Seydikemerspor'un maçına iştirak ettiğiniz için tüm basın mensubu arkadaşlara teşekkür ederim. Ayrıca taraftarımız bugün bizi coşkuyla tezahürat ederek destekledikleri için onlardan da Allah razı olsun. Seydikemerspor geçen seneden beri bir üst lige çıkıp şampiyon olmak istiyor. Bizim amacımız da bu. Baştan beri takımımıza güveniyoruz, hocamıza güveniyoruz, taraftarımıza güveniyoruz. Belediye başkanımız arkamızda, bizi her daim destekliyor, sağ olsun kendisi de. Bugün 1-0 yenik duruma düşmemize rağmen maçı oyuncularımız çevirdi. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Emeklerine sağlık. Ölüdeniz de bizim kardeş takımımız. Ölüdeniz'de yöneticiler de hep arkadaşımız. Dolayısıyla bu lig devam ediyor ve biz hedefimiz şampiyonluk. Onlara da playoff yolunda başarılar diliyorum. Futbolun içinde olabilen şeyler bunlar ama art niyet olduğuna inanmıyorum ben. Dolayısıyla biz bunları telafi ederiz. Yani bizim seyircimizin bir kusuru olmadı maç boyunca. Tabii oyun içinde futbolcuların heyecanla yapmış olduğu bazı atraksiyonlar oldu. Ama bunun tabii futbolun doğasında var bunlar. Ama kesinlikle iki kulüp kardeş kulüptür. Teşekkür ediyoruz.
Evet, hiç istemediğimiz şekilde maçta bir gerginlik oldu. Hedefimiz var. Bu hedef doğrultusunda her maçımız biz kazanma odaklı oynuyoruz. 3 senedir gerçekten Seydikemerspor başkanıyla, yöneticisiyle inanılmaz emek sarf ediyor. Bu hedef doğrultusunda biz en iyi şekilde hazırlanıp her maçımızı dediğim gibi kazanma odaklı oynuyoruz. Bu maç da bizim için ciddi bir maçtı. Lideriz. Kazanarak yolumuza devam etmek adına bu maçı kazanmamız gerekiyordu. İlk yarı, ilk 60 dakika diyeyim, dengeli böyle karşılıklı mücadele şeklinde iyi bir maç oldu. 30'dan sonra, 60'tan sonra 1-0 geriye düştükten sonra oyunu bırakmadık. Kazanmak için her türlü riski aldık. Oyuncularımızın ayağına yüreğine sağlık. Bulduğumuz iki golle maçı kazanmasını bildik. İnşallah dediğim gibi hedefimiz var. Yolun sonu inşallah şampiyonluk olur, Bal Ligi olur. Bu doğrultuda en iyi şekilde çalışmalarımıza devam edeceğiz.
Ya çok güzel bir maç olduğunu düşünüyorum. Ölüdenizspor'u da buradan tebrik ediyorum. Ligimize gayet iyi bir giriş yaptılar. Şu an sonuçları bilmiyorum ama ligin ikincisiyle oynadık. Biz namağlup lider olarak bu maça çıktık. Namağlup lider olarak ligi de bitirmek istiyorduk. Bu şekilde de oldu. Son dakikalara kaldı ama kazandığımız için çok mutluyuz.